Ne diyorsun Selçuk sen? Ne hamileliği?
Hocam, dediğim gibi emin değilim ama sanırım Deniz hamile.
Yani şimdi Deniz bir arkadaşım hamile dedi ve senden yardım istedi, öyle mi?
Evet. Yine söylüyorum hocam, emin değilim. Bana soracak olursanız hamile olan kendisi. Hocam, lütfen yanlış anlamayın. Belki haddimi aşıyorum ama bütün bunları sizin bilmeniz gerektiğini düşündüm.
Banu günaydın. Ya gece geç geldim Zarife teyzeden. Uyuyordun, gelmedim yanına. Nasılsın? İyi misin?
Bütün gece döndüm durdum yatakta. Uyku tutmadı ki. Fuat uğradı dün yine.
Aa.
Hastayım diye meyve falan getirmiş.
Hadi ya. Bu çocuk da çıkmıyor bizim evden ha. Ee, ne yaptın peki?
Bizimkileri bırakıp buraya uğramış. Evde kimse yoktu, içeri girmedi tabii. Ben de bunu görünce estim gürledim.
Ee?
Beni hasta eden sensin. Çık hayatımdan. Rahat bırak, yaklaşma bir daha bana dedim.
Aferin sana, iyi etmişsin.
Hadi kalkın toparlanın. Fuat'la Şükran Hanım geleceklermiş.
Hayda, yine mi ya?
Ne bu ya sabah sabah?
Anne, vallahi bak yardım etmem, onların yanına da çıkmam, haberin olsun.
Ben de Zarife teyzeye gideceğim zaten.
Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın, değil mi?
Banu, şunlar gelmeden ben çıkayım. Akşama görüşürüz artık. Sen de sıkma canını, oldu mu?
Allah Allah ya. Çattık belaya ha.
Deniz böyle bir şey yapmış olabilir mi acaba? Bilmiyorum ki.
Bahri?
Hmm, günaydın İkbal.
Günaydın da ne bu halin? Bütün gece uyumamışsın belli, iyi görünmüyorsun. Bir sıkıntın mı var?
Yok, bir şey olmadı.
E niye kendi kendine söyleniyordun o zaman?
Hastaneyle ilgili bir durum vardı da onu düşünüyordum. Ya uyandırdım seni de, kusura bakma.
Yo. Aslında iyi oldu, geç bile kaldım. Ha Bahri, Pelin'le konuşabildin mi hiç? Gerçi ben ilgileniyorum ama senin de onun yanında olduğunu, onunla ilgilendiğini bilmesi çok önemli.
Hı, konuşmadım, konuşurum bugün.
Yok yok. Senin bir sıkıntın var. Beni daha doğru düzgün dinlemedin bile.
Yok bir şey canım. Sabah sabah kendime gelemedim ondandır.
Peki. Pelin'le konuşmayı unutma, olur mu? Doktoruyla da konuşman lazım.
Tamam merak etme, ikisiyle de konuşurum bugün.
Deniz, benim sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Ben senin annenle ilgili tüm gerçeği biliyorum. Of, söyleyemem. Bahri Hoca'ya söz verdim. Özür dilerim Deniz.
Uygun değil herhalde. Sternocleido, mastoideus, trapezius. Mert? Efendim Mehveş.
Günaydın canım, nasılsın?
İyiyim, kan sistemine çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım işte, öyle dolanıyorum. Deniz ya, konuşmamız lazım.
Mehveş, kötü bir şey mi oldu?
Olmadı. Yani oldu da olmadı. Neyse, dersten önce anlatırım.
Tamam canım, okulda görüşürüz.
Deniz, sakın Özgür'e bir şey söyleme. Onun haberi olmasın. Bizim özel konuşmamız lazım, tamam mı?
Peki, görüşürüz okulda.
Buyurun gelin şöyle buyurun.
Sağ olun. Oh Sabiha Hanımcığım. Oh. Ay dedim ki sabah sabah sıcacık bazlama yaptım. Gidelim de hep beraber yiyelim dedim. <laughs>
Nasılsınız Kazım Baba?
İyiyim oğlum, çok şükür.
Kazım Bey iyi görünüyorsunuz ha. Bizim Ahmet de gelecekti ama işte malum iş güç dükkanı bırakamadı.
Eh başka zaman bekleriz. Buyurun oturun şöyle, ayakta kaldınız. Buyurun.
Alayım ben.
Gel oğlum gel otur.
Ee nasıl? Sobayı yaktınız mı?
Ay yakmaz mıyız? Hem de gürül gürül yanıyor. Ellerine sağlık aslanım.
Ee, Banu kızımız nerede? Hastamış diye duyduk.
Ee, çok şükür şimdi daha iyi. İlacını aldı yatıyor.
Hasta olduğunu biliyorum da. Müsaitse Banu'yla görüşebilir miyim? Tabii sizin de müsaadeniz varsa.
Yani uyuyordu ama...
Git uyandır, kalksın gelsin.
Yok, uyuyorsa...
Tamam gelir şimdi. Hadi Sabiha.
Ee...
Ben o zaman bir haber vereyim geldiğinizi.
Bir sürü de mail birikmiştir şimdi. Oo. Ay bu kızı da hiç sevmem. Niye bana mail atıyorsa? Bak bir de bu adrese bak, çok şaşıracaksın demiş. Bakalım neye şaşıracakmışım. Melih?
Allah kahretsin ya. Ben nasıl temizleyeceğim bu pisliği? Heh. Kim acaba bu saatte? Bu Ali İhsan da sıktı artık ama.
Merhaba Melih abi.
Ne var?
Madem sen okula gelmiyorsun, ben de elemanı sana getireyim dedim abi.
Bu kim oğlum?
Senin yerine sınavlara girecek şanslı arkadaşımız Can.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ulan böyle şeyler kapıda konuşulur mu? Salak! Geç içeri geç! Sen de geç! Bakıyor böyle.
Hadi kalk kızım, geldiler. Bir hoş geldiniz de Şükran Hanım'a, elini öp. Fuat da konuşmak istiyormuş seninle. Ay kalksana.
Yok anne. Kimsenin elini falan öpemem ben. Ayrıca Fuat niye görüşmek istiyor ki benimle? Vallahi çıkmayacağım ya. Çıkmayacağım işte.
Gene dilin uzamaya başladı galiba. Yürü git de kadının elini öp. Seni sordular. Fuat da kapıya çıktı. Seni bekliyor. Bir şey konuşacakmış.
Üf, tamam baba, geliyorum.
Ha. Hadi üstüne de bir şeyler giy. Çabuk ol, bekletme. Ayıp olacak. Hadi.
Çekirge bir sıçrar iki sıçrar sonunda olacağı buydu. Allah kahretsin Melih seni. yüz üç kişi yorum yazmış ya. Melih'in karizma fena çizilmiş. Bundan sonra biraz zor düzeltir. Vay süper ya. Bu fotoğrafı çeken ve de ekleyen arkadaşları tebrik ederim. Hepimizin intikamını almış oldu. Delireceğim ya, delireceğim. Melih'in ne mal olduğunu hepimiz gördük. Pelin de görse iyi olur. Resmen boynuzlanmış. Ya ne diyor bunlar ya? Ha? Hiç sanmam Pelin'in gözünün açılacağını. Körkütük aşık Melih'e kesin affeder. Ay, lanet olsun Melih sana, lanet olsun. Beni düşürdüğün durumlara bak.
Bu ne ya? Ne oluyor Pelin?
Gel de kendin bak ne olduğuna. Melih Bey'in rezillikleri nete düşmüş.
Oha!
Ee, ben bu Can'ı hiç görmedim okulda.
Şey, ben kütüphaneden pek çıkmam.
Ha, ben de pek girmem.
Abicim, Can kardeşimiz fen, matematik ve bütün e, tıp bilimlerini yalayıp yutmuş budur.
Belli belli çok yalamış. Aferin sana.
Hatta not ortalaması da doksan beştir.
doksan yedi.
Evet, doksan yedi.
Ali İhsan, sen bir gelsene canım benimle. Bir gel.
Derhal abi.
Oğlum bana bak. Zaten yeterince rezil oldum. Eğer bir de bu salak herif işi beceremez, eline yüzüne bulaştırırsa vallahi parçalarım seni ha.
Abicim sen hiç merak etme. Bir sürü adayın arasından seçip getirdim ben bunu.
Ulan bunu mu seçip getirdin? Ya bu şapşalı kapının önüne koysan kendi evini bulamaz. Benim yerime sınava nasıl girecek bu?
Sen bunu böyle durduğuna bakma. Önüne bir tane sınav kağıdı koy. Destan yazar vallahi, destan.
Diyorsun. Sonradan ötmesin bu.
Aynı zamanda da fakir. Paraya ihtiyacı var yani abi.
Ali İhsan, ben susadım.
E, tamam kardeşim. Çıkınca sana ayran alayım, olur mu?
Tamam, olur.
Allah.
Geç geç. Mehveş niye geldik buraya? Neler oluyor? Anlatsana.
Al. Kendin bak.
E Banu'nun fotoğrafının sende ne işi var?
Dün Özgür'le ders çalışıyorduk. Sonra o kalktı. Ben de onun kitaplarına bakarken arasından düştü.
Mehveş.
Ben artık Özgür'ün Banu'ya karşı bir şey hissetmediğini sanıyordum.
Ben de.
Ne var? Ne konuşacaksın benimle?
Oturmaz mısın?
Yok, iyiyim böyle.
İyileştin mi biraz?
İyiyim, iyiyim. Ee, nedir mesele?
Bunu senin için aldım. İnşallah beğenirsin. Hadi al. Lütfen.
Vallahi kim yaptıysa helal olsun ha. Harbi madar etmiş Melih.
Ne diyorsun sen be? Burada madara olan benim, görmüyor musun neler yazmışlar?
Ya saçmalama, bunun seninle ne ilgisi var?
Ya aldattı beni pislik, çıldıracağım ya. Ben nasıl bakacağım insanların yüzüne?
Pelin'cim Melih bu. Bunda şaşılacak bir şey yok yani. Herkes biliyor ne mal olduğunu.
Ha oldu, üzülmeyeyim o zaman. Ya rezil oldum, herkes bizi konuşuyor şimdi.
Asıl herkes bunu yapanı konuşuyor. Sen sıkma canını.
Ya aldattı beni ya, aldattı. İnanamıyorum, nasıl yapar bana bunu, nasıl?
Ne oluyor Pelin?
Yok bir şey baba.
Ee, baba bir şey yok. Biz sadece konuşuyorduk Pelin'le.
İyi peki öyle olsun Özgür. Sen bizi Pelin'le bir baş başa bırak bakalım.
Tamam, ben de zaten okula gidiyordum.
Ya inanabiliyor musun Deniz? Bana bitti dediği halde hala o kızın fotoğrafını taşımaya devam ediyor.
Bak, burada böyle kendi kendine sinirleneceğine gidip Özgür'e her şeyi sormalısın.
Öyle ama... Ya hala Banu'dan hoşlanıyorsa?
Dur bakalım, hemen kötüsünü düşünme. Sen bana hep böyle dersin ya. Şimdi de ben sana böyle diyorum.
Bilemiyorum ki.
Mehveş, biz Mert'le ne sorun yaşadıysak birbirimizi dinlemediğimiz için yaşadık.
Orası da öyle ama...
Aması falan yok Mehveş. Biz eğer bugün Mert'le kavga etmiyorsak inan bana birbirimize karşı açık olduğumuz içindir.
Doğru söylüyorsun ama... Korkuyorum işte.
Korkacak bir şey yok. Güzel güzel konuşun, her sorunu aşarsınız.
Lütfen al. Senin için aldım.
Ne ki şimdi bu?
Sağ ol.
Beğendin mi? Bir önce kırılmış galiba. Ablan söylemişti.
Evet, çok üzülmüştüm. Hediyeydi o da.
Kim almıştı?
Bir arkadaşım almıştı. Çok sevdiğim biri. Teşekkür ederim.
Lafı bile olmaz. Ben şey diyecektim. Eğer istersen babandan izin alayım, biraz dışarıda hava alalım ha.
Yok olmaz, İstemiyorum.
Benle öyle uzun uzun konuşmak zorunda değilsin. Biraz takılırız işte. Çay falan içeriz.
İyi peki.
Tamam o zaman. Ben babandan izin alayım.
Allah Allah. Bir hafta önce regle olmam gerekiyordu. Geciktiği olmuştu ama hiç bu kadar gecikmemişti.
Ellerinize sağlık Şükran Hanım. Çok güzel olmuş.
İlahi Sabiha Hanımcığım, bizim bazlama pek meşhurdur oralarda. Afiyet bal şeker olsun.
Allah razı olsun.
Baba, sizden bir ricam olacaktı.
Söyle Fuat, nedir?
Eğer izin verirseniz Banu ile biraz dışarı çıkabilir miyiz? Yani tabii uygun görürseniz. Biraz sohbet ederiz, hem de hava almış oluruz. Geç kalmayız, merak etmeyin.
Tabii oğlum tabii. Gezin dolaşın, konuşacaklarınız vardır.
Çok sağ ol baba. O zaman ben Banu'ya haber vereyim geleyim.
Otur sen bir iki lokma bir şeye. Ben konuşurum Banu'yla.
Evet baba, seni dinliyorum.
Asıl ben seni dinliyorum kızım. Ne oldu? Neye bu kadar üzüldün? Canını sıkan ne?
Yo, ben iyiyim.
Emin misin?
Gerçekten baba, iyiyim ben.
Öyle olsun.
Terapiler nasıl gidiyor? Ben yokken bir yaramazlık falan oldu mu?
Hayır, terapiler gayet iyi gidiyor. Her şey yolunda. Doktorum çok anlayışlı, çok iyi biri. Hiç sorun yaşamıyoruz.
Evet, ben konuştum Vedat'la. Kısa sürede çok iyi yol aldığını söyledi.
Elimden geleni yapıyorum. Yani çok çaba gösteriyorum.
Biliyor musun Pelin, bu davranışlarına da yansıyor kızım. Çok daha olgun davranıyorsun. Çok akıllı yorumlar yapıyorsun.
Biliyorum sizi çok üzdüm. Ama artık her şey daha güzel olacak baba, göreceksin.
Canım kızım benim. Bak sen çok akıllı bir kızsın. Sen eğer istersen her şeyi başarırsın.
Eğer siz yanımda olursanız. O günleri başka türlü aşamazdım baba. İyi ki o kötü günleri yaşamışım. Artık hayata daha farklı bir gözle bakıyorum.
Evet. Bir musibet bin nasihattan iyidir. Yeter ki sen bizim gösterdiğimiz yoldan git. Biz hep senin yanındayız.
Biliyorum ve bunu bilmek bana güç veriyor.
Unutma Pelin. Hayat tecrübesi çok önemlidir Pelin. Hafife alınacak bir şey değildir. Tecrübeyi sakın hafife alma. Seni çok sevdiğimizi sakın unutma.
Ben de sizi çok seviyorum.
Peki. Hadi ben çıkıyorum, sen de biraz yat dinlen, olur mu?
Tamam babacığım. Bunu ödeyeceksin Melih. Hem de çok kötü ödeyeceksin.